O da bıraktı ya belli.
Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız.
Osurma challenge.
Yanımda YouTube'dan belki de tanıdığınız birisi olan B K Futbol'un sahibi Burak, yani kuzenim var. Bugün P U B G Mobile'da
Evet yani en fazla abonesi olan kasvetti. üç yüzlerde olan dört yüze yakın. beş yüz olmaya çalışan.
üç yüze beş yüz olmaya çalışıyorum şimdi. Ve eğer siz de bu videoyu görürseniz B K Futbol'u aratıp kanalına abone olup bildirimlerini açmayı unutmayın.
Bu kanala abone olmanızı dilerim. İyi seyirler.
Bu B K Futbol'a da abone olun. Tabii ki de ben size uzun süredir video atamadığım için de özür dilemek için bu biraz uzun bir video olacak veya kısa bir video da çekebilirim. Bugün Burak bana isterse görev verebilir, istediğini yapabilir. Ama benim bir tane görevim var. O da uzun süredir sizi izletemediğim için video win almayı düşünüyorum.
Oha, bu ne? Sen mi yemedin? Kolum biri bozuk vardı.
Lan bir de düşün, bozuk kola.
Ana! <laughs>
Bozuk kola.
Sen bu kozu nasıl yetiştiriyorsun lan?
Evet arkadaşlar, hemen etkinlik alanına hemen şöyle hızlıca atladım etkinliğe.
Ses geliyor değil mi lan? He.
Hızlıca atlayacağım arkadaşlar. dört kişi. dört kişi de aynı yere atlamaz yemin ederim. Hayır. Arkadaşlar kaçamadık. Silahı da bulamadık.
Evet.
Gel ya buraya.
Ses var.
Arkadaşlar az önce yapsaydık o adamdan güzelce kaçıyordum ama yani olmadı.
Ses.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Oğlum ses var, eminsin değil mi ekran kaydında ses var.
Var. Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi ben buraya atlayacağım. Ya oha ama ya.
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Direkt kaybettik yani. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Bu neydi? Hiçbir şey anlayamadım şu an.
Yani
Çok saçma oldu arkadaşlar. Gerçekten çok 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 özür dilerim.
hep Eroğlu.
Nasıl öyle oldu lan bir anda?
Olabilecek bir şey.
Ha, keşke oraya atlamasaydım.
Oğlum kesin ana karakter sensin.
Ne inanan karakteri.
Oğlum en çok seni sevecekler. Senin ses tonun belli.
Çok sıkıntı ya bu maç.
Maç zaten
Bu maç ne oluyor oğlum?
abi nasıl tekte kaybedebiliyorsun?
Arkadaşlar bu maç win alacağız lan. Size söz veriyorum oğlum. Win almayan da adam değil.
Yani ben dikkatini, dikkatini dağıttığım için oldu ya.
Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. B K yani Burak da söylemişti. Ram, Kurban Bayramınız mübarek olsun herkesin. Nice nice bayramlara. Herkesin bayramı mübarek olsun diyelim. Az kaldı maçın başlamasına. Arkadaşlar bu sefer şöyle bakayım. Ee, arkadaşlar görüyor musunuz? Yani çok ayıp ayıp şeyler yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben yine buraya atlamayı planlıyorum. Her zaman buraya atlıyordum. Normalde yine oraya atlardım ama dört kişilik oynuyorum. Ben dört kişilik takımlara karşı tek başıma.
Oğlum pencereye bak.
O yüzden yani zor maçlar bekliyorum.
İşte
Hemen şöyle geldiği gibi atlayacağım ama yani on dokuzuncu sezon Fatih mi? Fatih derken
o müsait mi ki? O full çocuklar var orada.
şimdi hızlıca atlayacağım arkadaşlar.
Kadınlar böyle, kadınlar böyle işte kadınlar. Susmuyor.
Hemen cicik atlamalıyım. Girdim. Ne oluyor arkadaşlar? Aa. Yok yok kalalım burada. M yedi yüz altmış iki biz aldık. Hemen şimdi bundan sonra havaya bakayım ben. Bak internetim bu arada biraz yükselip iniyor. Siz de M S'e bakarsanız da aa, burada birbirlerine beleş var.
Endonezya kraldır kanki. Filistin çok daha iyi. Filistin Amerika'yı vurmuş kral.
Hayır. Arkadaşlar hemen oda değiştirmeliyiz.
Maalesef.
Çok büyük bir sıkıntı yaşadım az önce.
Maalesef.
Aa, adam burada.
Ulan çok imanlı maşallah. Deli deli aldı.
Hemen şuradan. Arkadaşlar internet sıkıntım dediğim gibi gidip geliyordu ikidir.
Harbiden bayağı.
İnternetimiz gitti. İnşallah ölmemişimdir şu an. Aa, tamam tamam arkadaşlar.
Gidelim şurada oynayabiliriz ya aslında.
Bugün burada yemek yiyeceğiz geldi. Hemen.
Aa!
Şurayı bir kapatsak.
Zeki.
Efendim?
Aa, çık şuradan.
Vallahi sarıya E zaten ya
Yani gelir tabii çok şey gelir.
Oha oha. Gördün mü?
Gerek gıda bir dünya inşallah.
Oo, bot bot bot.
Evdesin.
Bot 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 bot.
Misafir mi var?
Bir tane daha var.
Bunlar benim.
He. Biz de herhalde annemlere geldik.
Fazla mı?
Annemlerdeyiz.
Ben de yemiş kaldım.
Fazla mı peki?
Aldın mı?
Mutlaka ne alırım?
Kim?
Her şey alır mıyım?
He, az önce konuştuk, demek ki seni arıyor, doğru.
Oha!
Topyekün yeme.
E tamam, ben kapatayım bir konuşalım.
Ben çok.
Hadi Allah'a emanet.
sekiz bir mi?
Arkadaşlar bir de biri olabilirse beni kendime hemen
Ulan kendinizi böyle yapıyorsunuz ya.
elli like yapmak istiyorum. Adam indi ya. Ölüyorlar.
Beşiktaş Samsun'a yenişti mi, ne oldu?
Geliyorlar. Tekrar ölüyorlar.
Yetişemedi
Ne salaklar ya.
Geri zekalılar Avrupa'ya da gidemedi.
Yemin ederim o Samsun'u bıraktınız ya, ya yazıklar olsun.
Aa, buradasın.
Ne yap ne yapacaksın?
Maç satılmış.
Büyükleri yenir, küçükleri.
Gülden nerede?
Satılmış o maç.
Şu an son iki dakikada iki tane gol attı.
Ya.
Maçı izliyordu. Hadi hadi ya.
Aha, seleyici de olduğumuza göre yaptık.
O takıma var ya. Boşu boşuna para.
Bakalım Avrupa'da belki şampiyon olurlar.
Arkadaşlar buradan kaçacağım yani. Ölüm falan
Galatasaray'ın arka bahçesi.
ölebilirim o yüzden.
Varım sen hangisisin?
Şimdi şöyle tam lootumu yapayım. İnşallah adam vurmaz. Buradan hemencik kaçmayı planlıyorum.
altmış dört.
Abi burada her şeyi yiyor ya bizim kaleci.
Arkadaşlar A S L'ciyiz.
Bırak bırak artık maçı devam etme yani.
Çok iyi ilerliyoruz.
Arkadaşlar bir süre işim vardı.
Bak bizim öyle.
Geri geldim. Kusura bakmayın.
İlla sekizi yaptıracağım ya.
Şöyle.
Sürekli arkadaşlar diyorum, velet olduğum çok anlaşılıyor.
Aha. Tamam artık sakın herhalde.
Burada artık
Hadi gelin agalar.
Abi on altıya kadar yolu var.
Kesek burayı.
Çarpı iki ya.
Ya.
Sen P U B G Mobile oynuyorsun.
Buldum
Ee, P U B G Mobile. P U B G Mobile.
Yok beni F S geliyor ya bir kankadan.
Ee.
Vurmuşlar kaçırmıyor.
Abi bu adam nerede ya?
Yok.
yedi tane leşim var sizde gördüğünüz gibi.
Çok boş konuşmaya değmez.
Daha ben size söyledim yani, ben sizin için az önceki rezalet oynayışım yüzünden win aldırma sözüm oldu size.
Abi çok güzeldi ya.
Sen dayı bu ne ya?
Bu iki bin kaç lan Emre hala orada?
yirmi dört mü?
Tut lütfen lütfen lütfen.
Lütfen lütfen.
Neymar da orada. yirmi dörtte olur mu?
Burası neresi?
yirmi üçtü.
Görebilir misin lan onu?
Hayır yirmi üç.
Arabamızı gö göreceğiz.
yirmi dörtte Neymar orada değildi ki.
Arabaya bin lan oğlum, enayi değilsen binersin oğlum.
Evet şeydeydi, Arabistan'daydı.
Arkadaşlar herhalde Burak bunu araba sanıyor.
Ne oğlum?
Şimdi Messi var mı?
Sayılmaz bu.
İçindekini öldürsen o zaman.
Sahte bu lan, sahte sahte.
O.
Oğlum P U B G'ye kaç aydır gel girmiyorum oğlum.
Bu kim lan oğlum?
Kaç yıl, o yıl da olabilir, girmiyor.
Arkadaşlar bu doksan dokuz Meruzi. Kardeş.
Kaç yıldır P U B G'ye girmiyorum.
Ama degaj megaj yapabiliyor ha.
Arkadaşlar hemen yerimizi aldılar. Hemen leş yapmalıyız. Arkadaşlar bu arada klanımıza katılmak istiyorsanız Ruziler diye P U B G'den aratabilirsiniz. Hemen karşınıza çıkacağını düşünüyorum.
Çınar abi sana mesaj attım, yazdığın şeye bak.
Bak birinizin parası var burada gençler. Kim bu?
O bak birisi, birisini de ben
Arkadaşlar hemen üç x almalıyım bu arada.
birisi gelirse
Tamam, biri gelirse az. Şöyle bu tabağın altına koyun.
Rüda bu barı.
Abi ölmüyor ya.
baklava yedin mi oğlum sen?
Yani
Çınar.
Yok. Aa. Hemen airdrop'a gideceğim.
ben, ben Çınar abinin maçını izlemek istiyorum.
Ay drop'a işte ya. Ne airdrop'u? Vallahi.
Oğlum
Çınar abi maçını
Aa.
hediye paketini al.
izlemek istiyorum. Ben neden senin maçını izleyemiyorum?
Has adamlar orada. Atsana oğlum bombayı.
Kolu olur mu sende?
Oğlum sen de bomba mı?
Ne oldu?
Öyleyse bu kol bozuk değil.
Ne?
Baksana hareketlere. Bak. Yürü, yürü, yürü. Açıldı aşık. Vur.
Ya abi.
Bir şeyler yap. Ha.
Oğlum biz kaç dakikadır video çekiyoruz oğlum.
Oo. Bomba attı.
Tamam maç dönüyor ama.
İnşallah ses yayındadır yani.
Hakem beş dakika uzatırsa maç benim.
Çınar enayisi sesi açmamış olabilir.
O P doksan arkadaşlar.
P doksan. Videoda yokmuş gibi davranıyorum.
Kırmızı ya.
Rahat rahat oyna.
Yarısı mı verdi?
Yok yok direkt verdi ya.
Evet.
Yok sarısı vardı.
Yani dört yüz on altı.
dört yüz on altı. Ben sana bir sokayım oğlum.
Ya abi ya, ya ne yapıyorsun ya orada? Gördüm ama.
Oğlum donla vuruyor bir de.
Ha. Oğlum gördüm adamı, öldürecektim.
Çınar abi ben tam maça girmiştim.
Abi gerçekten çok az artı ve çok az artı veriyor bu oyun arkadaşlar ya.
Oğlum oyundan çık ya.
Bazen
Oynama daha iyi yemin.
Bozuk kol değil sendeki.
Devam et.
o yüzden şey yapacağım.
Yok yok bozuk kol değil ondaki ya.
Sizin için T D'ye mi girsek ya?
Hayatta öyle düz gitmiyor ki.
Ekip bu arada size hemen klanımı da göstereyim.
Sağ sağ.
Klanımız Ruziler. Klasik klana girerek şey yapabilirsiniz. Klan eğitim falan her şeyimiz burada gözüküyor. Zaten görüyorsunuz ki sıralamada skorlarda birinciyim. Abi en iyi otuz bir skor fark atmışım, farkında mısın?
Şu an arkadaşlar otistiklerin kusuruna bakmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bazı abi görüyorsunuz. Lider kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar lider beşinci. Kayıtı doğrudan göstereyim. Klana katılanlar.
Katılanlara bak lan.
Ben neredeyim oğlum?
Çınar çıkana kadar yetmiş yaşına gireceğiz herhalde.
Abi ben bayağı sonlardayım arkadaşlar. Birinciyim. Haftalık enerji ve sezonluk enerjilerde burada ben varım birincide. Abi bu adamlar falan parayı basıyorlar oyuna.
Arkadaşlar kanalımın adını unutmayın. B K Futbol.
Evet arkadaşlar.
Futbol videoları yapıyorum genellikle, çok saçma video.
Arkadaşlar görüyorsunuz herkes burada parayı basıyor. Yani full para. Bak bu mesela. Para değil de ne?
Yani.
Bu da para değil de ne?
Herhalde.
Aruzi kim oğlum? Arif mi yoksa? Yok. Dayı sen kimsin?
Arkadaşlar benim kanalımdan e, böyle yarısı saçma videolar var. Girmeyi sakın ama sakın unutmayın.
Ama komik videolar. Can Abbe var.
Yani.
Can. Abi ne?
Can'ın kanalı yok ki.
Kanal değil.
Değil mi?
Hayır. Hmm, ben hemen T D M gireceğim. T D M'de en azından burada kötü oynadım. T D M'de iyi oynadım sizin için. Arkadaşlar benim botlarla işim yok yani. İyi oynuyorsanız isterseniz T D M V S'de atabiliriz.
Yani.
I D'mi göstereceğim birazdan. Bundan sonra I D'mizi gösterip videomuza son veririz. Bir, bugün bir iki tane daha video atacağım.
Koyun. Allah Allah. Şu samanların arkasında bir insan yok ya yani. Sen ne için?
Ya arkadaşlar zaman geçti.
Sen, sana hemen vuruyorlar lan. Hemen yanında vur. Mal mısın?
Boom boom. Gel. O selam.
Hindistan'da var ikincisi öyle. Good, ama good day, good day, good day ya.
Aa, bombayı yanında patlattım. Aa, bombayı.
Sıksana oğlum adam.
Arkadaşlar kendi bombamı kendi yanında patlattım.
Kürdistan Türkiye'yi öldürmüş.
Ee. Hmm. Ya ben bu bozucuları var ya, ya yanlışını geçmiş.
Türk Reşu.
Kurdo. Kurdo.
Aa.
Adamlar hemen vuruyorsan vurmuyorsun. Geri zekalı mısın?
Bu ne lan? Ha.
Çok sakin ol.
Ya bir de düşün bozuk onu yedim ya.
Sakin ol bak.
Ya
Ya
Genellikle ben olsaydım şu an ben oynasaydım çıldırmıştım yani.
Allah ya. Bu ne ya?
Şey yapalım ya.
Oo, selam.
beş dakikaya alalım.
Al nereye alıyorsan al.
on beş dakika aldı. Zaten atıyordu. Daha fazla aldı.
Çıldırmıştım derken böyle sinirlenmemiştim.
Arkadaşlar bir saat vuruyorum ölmüyor. Takım arkadaşım vurunca ölüyor.
Oğlum bir bağır var ya rahatça var.
Harbiden.
Var ya Y B J gibi gelirsin ünlü olursun ya bir var.
Harbi. Yemin ederim.
Ayarlarına.
Ulan ben sakin davranmaya çalışıyorum. Al girsin bu da sana.
Ben oğlum arkadaşımızın biraz sinir problemleri var yani.
Seversin. Oo, oo. Senin neyse tövbe tövbe.
Ya hadi ya hadi ya. O or kelimesini sansürledik yani.
Kim var ki burada lan?
Yok kimse yok ya.
He?
Ya orada kimse yok.
Ben, bende de kimse yok.
Pazar falan var.
Kurdo bir türlü ölmüyor. La
Girdi mi?
seni sürekli öldüren kişiyi öldürdüm oğlum.
Ne?
Sadece arkadaşı kaldı.
Baba bir de bomba atıyor ya onun. Lan.
Lan ne oluyor?
Belki de. Belki Ronaldo zamanında
Abi yeter ha, ne oluyor abi? Oyun kafayı yedi.
Harbiden ekran bembeyaz oldu oğlum. Telefon kafayı.
Yo yo körlük şeyi attı. Yani botsun.
Ebesi.
Botsa.
Bak sen. Bandanlara. Bu koca.
Senin gibi pusunun ben ta gelmişim gelmişim.
Tamam gelmiş nasıl söylersin?
Neyse.
Seveyim yani.
Harbiden. Bu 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 bu. Ama an tövbe ya.
Suri bir mum bulmuş.
Bu adamlar illa benim boom istiyor ya. Ya boom.
Ben olunca Çınar biraz utanıyor, kötü oynuyor.
Oh.
Kuzeniyim ya kırk yılda bir vur.
Sen var ya beni arkalıyorsun senin var ya. Abi ghost atanları hiç sevmiyorum. Bot.
Ne?
Sağ bek, sol bek.
Ne?
Bir saniye.
Kim lan ha biz, tamam.
Modric'le
Burada adam var.
Çınar sonunda ultiyi açtı.
Tut.
Kroos çıkarıp
Hmm.
İnşallah.
Baba. Oğlum var ya senin koyarım oyun.
Evet.
Ne oldu lan yer? Bastı kadar karıştırıldım. Yani ağladılar. Emzik tık susmadılar.
Yani biz biz önceden kaybediyorduk, şimdi ise ultiyi açtık yani.
Arkadaşlar
Artık bitirelim bugünkü videomuz bu kadar olsun.
bugünkü videomuz Burak da haklı, bugünlük olsun.
Hadi Barış'ım, hadi ne yapıyorsun ya?
yirmi dakikada video çekiyoruz.
Oha, üstüne
Zaten
I D'mi de size şu kenardan gösteriyorum. En köşeden bakabilirsiniz, sol en üstten.
yani.
Evet, I D'm bu. V S atmak isteyenler I D'me gelebilir. Görüşürüz, bay bay.